Konya ili Beyşehir ilçe merkezinde bulunan tarihi Eşrefoğlu Camisi'ndeyiz. Burası Türkiye genelinde gördüğüm en detaylı, en teferruatlı camilerden bir tanesi. Caminin yapımına 1296'da başlanmış, 1299'da 3 yılda bitirilmiş. Bu gördüğümüz düz çatılı camilerden en teferruatlılarından bir tanesi ve bu gördüğümüz çatı 47 tane ahşap sütun üzerinde duruyor. Hem süsleme hem yapım detayları bir askeri karargah gibi. Selçuklu Devleti'ne bağlı beyliklerden Eşrefoğlu Beyliği'nin merkezi olarak burası Eşrefoğlu Süleyman Bey'in yaptırdığı bir yer. Buradaki tarihi Eşrefoğlu Camisi'nden 150 metre mesafede bir tane kale var. Kale şu an sadece kapısı kalmış tabii. Oraya bir tünel yapılmış buranın, bu caminin tabanından. Cami ile ve kale aynı zamanda hem karargah hem devlet işlerinin görüşüldüğü hem ibadethane olarak bir gizli geçitten irtibatlı bir şekilde yapılmış. Geometrik yapısı kendine özgü bir cami. Ben çok yerde camilere yolum düştü. Ama ilk defa bu kadar detaylısını gördüm. Bu nedenle de ilk defa bir cami videosu çekiyorum. Isparta Eğirdir'de de bir tane buna benzer cami var. Bir kere yanmış, tekrar restore edilmiş. Çok güzel bir cami o da. Onun da enteresan tarafları var ama bu daha detaylı, daha başka. Mimari olarak minarenin yapısı Selçuklu mimarisi klasik. Şehri de arka planda görüyorsunuz böyle. Beyşehir Gölü'nün doğu ucunda burası. Bu caminin içerisinde aynı şekilde Eşrefoğlu Süleyman Bey ve ailesinin kabri bulunmakta. Selçuklu mimarisi klasikleriyle bize 700 yıl yepyeni ayakta kalabilecek eseri bırakan ecdada bir dua borcumuz vardır elbette. Evet, şöyle son bir Beyşehir Gölü manzarası. Tam karşıda Dedegöl Dağı geçiyor. Yenişarbademli, Şarkikaraağaç'ın Kızıldağ Milli Parkı bölgesi. Eşrefoğlu Camisi'nin üzerinden çevrenin görüntüsü böyleydi. Şimdi caminin ön tarafına doğru dolanıyoruz. Giriş kapısı bu şekilde. Burası da taç kapılı bir cami. Taç kapıdaki ayrıntıları görüyoruz şu an.
Oldukça görkemli Eşrefoğlu Beyliği'nin adeta karargahı niteliğinde görkemli, özenle işlemeli Selçuklu mimarisinin klasikleriyle donatılmış bir yapı burası. Hakikaten zamanın bütün şatafatını burada göstermişler. Şimdi içeriye giriyoruz. Burada çok fazla turist hareketi var. Özellikle yerli turistler büyük sıkıntı. Hakikaten bayanlar üzerine bir şey giymeden içeriye girmeye çalışıyorlar. Aynı Survivor parkurundaki gibi etek mi şort mu bellisiz, bikini mi ne olduğu bellisiz kıyafetlerle içeriye girmeye çalışıyorlar. Cami görevlileriyle burada polemiğe girenler oluyor. Yabancı turistleri dışarıdayken giyinmeye çalışırken görüyorum. Yani acayip bir çelişki var. Caminin içerisindeyiz. Bu arada 47 tane ahşap direk üzerinde duruyor tavan. Düz çatı tavan deniyor bunlara. Bu caminin en enteresan yeri de burası. Tam bu önümüzdeki kuyu gibi yer. Karlık deniyor buraya. Buranın adı Karlık. Bir kuyu, tabanı toprak, duvarları taş. Ve caminin tavanında bir delik var. Buradaki karlık büyüklüğünde. O delikten kışın buraya kar dolar. Etraftaki bu ahşap sütunların ve içerideki ahşap diğer aksamların nem ihtiyacını burada karşılamak için kışın yağan kardan depolanır ve yaz boyu nem ihtiyacı karşılanır buranın. Her ne kadar göl kenarı olsa da yüksek yer olduğundan dolayı burada kuru bir hava hakim. İşte bu kuru havada bu direkler ve içerideki ahşap aksam çatlamasın, nem dengesizliği olmasın diye ecdat 1299 yılında bunu düşünmüş. Demek ki daha eski bir deneyime de sahip. Bu gördüğümüz müezzin mahfili Osmanlı döneminde ilave edilmiş buraya. Burası da Hünkar Mahfili diye bugünlerde bildiğimiz, geçmişte Bey Mahfili olarak yapılan Eşrefoğlu Beyliği'nin ileri gelenleri burada devletle ilgili kararlar alırlarmış. Buradan da tam aşağıda bir tane birazdan göstereceğim çilehane olarak bilinen ama aslında kaleye olan gizli geçitin giriş yeri var. Oradan da kaleye geçiliyormuş. Yani devletin yöneticileri aynı zamanda beyliğin beyleri yani. Burası da bir tane minber. Bu minberin gördüğümüz yerinde çokça yıldız, güneş ve ay gibi gök cisimlerini Temsil eden malzemeler var, şekiller var. Bunların birbirlerine bir muhtemelen hesapları da vardır. Burada bir detay var yani. Çivisiz yapılmış. Kündekari deniyor bu çivisiz eklemelere. Çok özel bir yapıdır. Bunun bir benzeri de Bursa Ulu Camii'de duyarız. Burası da mihraptır. Buradan sesin akustiği ve yukarıda cennet simgeleyen şekiller yapmışlar. O ayrıntı çok teknik ayrıntılar ama buradaki görünen şekillerin hemen hemen hiçbirisi boş değil. Kimisinde buranın yapan kişinin adı gizli. Kimisinde işte buraya çıkan kişi sadece doğruyu söylesin diye işte Süleyman Bey'in, Eşrefoğlu Süleyman Bey'in buraya bir şeyi var. Yazdırdığı özel bir yazı var. Yukarıda yine Bakara suresinin 255. ayeti, yani bugün Ayetel Kürsi olarak bildiğimiz ayet var. 1299 yılında bitmiş bir caminin tavan işlemelerini görüyoruz. 700 yıldır nasıl da sağlam kalmış. 700 yıl evvelki sanat anlayışını görüyoruz. Buradaki bey mahfili devletin ileri geldileri, hani cemaatin arasında niye değillermiş? Öyle gerekiyor. Çünkü İslam peygamberinden sonra yerine halife olarak gelen Hazreti Ebu Bekir 3 yıl halifelik yapmış. O 3 yılın sonunda yatağında vefat eden tek halife. Ondan sonrakilerin hepsi hançerlenerek, suikasta uğrayarak ibadet üzerinde, namaz üzerinde, Kur'an üzerinde şehit edilmişler. O yüzden devletin başıdır. Korunması gerekiyor. Mihraba dikkat edin şimdi. Mihrabın yukarısında cenneti temsil eden şekiller ve orada ses akustiği dikkat edilerekten yapılmış. Ortadaki güneş gibi şekil Selçuklu Devleti'ni, etrafındaki 24 parçada Selçuklu Devleti'ne bağlı 24 tane beyliği temsil eder. Anlaşılacağı üzere Eşrefoğlu Beyliği de Selçuklu Devleti'ne bağlı 24 beylikten bir tanesiydi. Yani bu camide çok fazla sekizgen şekil görüyoruz. Bu sekizgen Osmanlı'dan evvelki 300 yıl hüküm sürmüş Selçuklu Devleti'nin temsilidir. Sekizgen yıldızın aynı zamanda 8 cenneti temsil ettiği de söylenir. Atıl kaldığı dönemlerde buradaki Çinilerden yabancı turistlerce çalınıp götürülen parçalar var. Yerine yenisini yapmışlar.
Buradaki ahşap direklere falan delik açmışlar. O direklerin yaşını tespit etmek ya da işte nasıl korunabildiğini tespit etmek için delik açmışlar. Köylüler yakalamışlar. Bunu yabancı turistler yapıyor. Atıl kaldığı dönemde. Az evvel bahsi geçen Çilehane. Buranın aslında çilehane olarak yapılmadığı, buranın kaleye gizli geçitin kapısı olduğu anlaşılıyor. Şu an geçit kapatılmış. Kalenin de sadece kapısı kalmış tabii. Cami bir dönem atıl kalmış. Daha sonra sahip çıkılmış. Şu an ziyaretçilerin uğrak yeri halinde. Burada çok fazla sekizgen şekil görmeye devam ediyoruz. Ahşap sütun, taş duvar. Muazzam bir eser. Hakikaten 1299'dan günümüze bu şekilde sağlam gelebilmiş. Zaman zaman içeride muhtemelen tabii ki restorasyonlar olmuştur. Ama bu direklerin, büyük parçaların çürümemesi hakikaten çok özel bir teknik, özel bir birikim, çok iyi bir tecrübe gerektiriyor. Yani ecdat bunu yapmadan evvel kaç yıl evvelki birikimle, bu bilgiyle bunu yaptıysa, bu tavandaki açıklık, buradaki boşluk, karın aşağıya yağabilmesi için hakikaten o da çok enteresan. Yani bizim güvendiğimiz mühendisliklerimiz günün teknolojisiyle falan bir yana da yalnız 700 yıl evvelde bir mühendislik varmış. Mühendislik olmadan, bilgi, tecrübe, deneyim olmadan bu direklerin nasıl çürümeden sağlam kalabileceği, oradaki boşluktan aşağıya kar yağılması gerektiği, karlığın içerideki nemi dengelemesi gerektiği, buranın kuru havadan dolayı çatlayacağı gibi bir sürü ayrıntı vakti zamanında düşünülmüş. Yani camidir, giriver çıkıver değil. Detaylı bakınca hakikaten insan içeride detaylarda takılıp kalıyorsunuz. Yani ayrılamıyorsunuz buradan. 1299 yılında yapımı tamamlanmış olan Eşrefoğlu Camisi'ni ziyaret ettik. Yaptıran kişi Eşrefoğlu Süleyman Bey. Allah ondan ve yapanlardan razı olsun.